Yaz geldi, bilgisayarlar cayır cayır yanmaya başladı. Peki çözüm ne? İşlemciye undervolt yapmak. Ben Enes, bugün undervolt nedir, herhangi bir zararı var mı ve nasıl yapılır, bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak undervolt'un ne olduğundan bahsederek başlayayım. Aslında adından da anlaşılacağı üzere işlemcimize normalde çektiğinden daha az voltaj veriyoruz. Bu sayede işlemcinin sıcaklığı düşerken performansını da koruyor. Hatta bazı durumlarda daha fazla performans bile verdiğini söyleyebiliriz. Peki madem işlemcimizin voltajını düşürerek daha az ısınmasını sağlayabiliyoruz, üstelik hiçbir performans kaybı yaşamadan. O zaman neden işlemci üreticileri bize bu ayarlarda satmıyorlar? Onlar aptallar, beyinsizler de biz mi akıllıyız da akıl ettik bunu? Tabii ki hayır. Aslında durum şöyle. İşlemciler üretilirken yuvarlak bir plaka üzerine üretiliyor. Bu plakada içlere doğru gidildikçe, yani merkeze daha yakın noktalarda silikon kalitesi artıyor. Fakat dış taraflara doğru gidildiğinde işlemcinin silikon kalitesi düşmeye başlıyor. İşte biz buna silikon piyangosu diyoruz. Yani işlemcinizin silikon kalitesi yüksek mi yoksa düşük mü, bunu bilemiyorsunuz. Bu yüzden işlemci üreticileri her işlemcinin stabil bir şekilde çalışabilmesi için ortak bir ayar yapıyorlar ve bize bunu sunuyorlar ki riske girmesinler. Yani özetle işlemcimizin kalitesini bilmediğimiz için deney yanına voltajı stabiliteyi bozmayacak şekilde düşürüyoruz. Peki aslında en önemli olan konuya değinelim. Bu işlem işlemcimize bir zarar veriyor mu? Cevap hayır. Elbette önce de dediğim gibi eğer işlemcimizin voltajını fazla düşürürsek sistem kararlı bir şekilde çalışmaz. Belki mavi ekran verebilir, belki de sistem takılabilir. Fakat bunlar yazılımsal hatalar. Ve tekrardan BIOS'a dönüp yaptığınız ayarları geri aldığınız zaman her şeyi eski haline geri getirebilirsiniz. Undervolt'ta overclock gibi işlemcimizin daha fazla güç çekeceği bir işlem yapmadığımız için işlemcimizin ısınıp yanmasına sebep olan veya donanımsal olarak herhangi bir zarar verecek durum söz konusu değil. Şimdi ise gelelim Undervolt'u nasıl yapacağımıza. Sonrasında da performans testlerine geçeceğiz. Fakat öncesinde daha fazla bu tarz içerik için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Evet, geldik işlemcimize undervolt yapma kısmına. İlk olarak bilgisayarımızı açıyoruz. Bilgisayarımız açılırken F2 veya Delete tuşuna seri aralıklarla bas çek yapıyoruz ve BIOS ekranına geçiyoruz. BIOS ekranımız açıldı. Giriş kısmında işlemcimizin çektiği voltu ve sıcaklığını buradan görebilirsiniz. Ardından voltaj ayarlarını yapacağımız kısma geçmek için Advanced Mode kısmına geliyoruz. Burada isterseniz farenizle, isterseniz de F7 tuşuna basarak Advanced Mode kısmına geçebiliyorsunuz. Advanced kısma geçtikten sonra yukarıda bazı menüler göreceksiniz. Bizim işimiz AI Tweaker kısmıyla.
Yine klavyemin sağ tuşuyla AI Tweaker kısmına geçiyorum. Bu kısma geçtikten sonra aşağıda VDDCR CPU Voltage kısmını buluyoruz. CPU Voltage kısmını bulduktan sonra buradaki auto olan ayarı offset olarak değiştiriyoruz. Sizin bilgisayarınızda bir de burada manuel mod olabilir. Manuel modda işlemcinize çekeceği voltajı direkt olarak belirliyorsunuz. Fakat benim bilgisayarımda bu yok. Olsa da size yine de offset modu öneriyorum. Offset modu seçtikten sonra aşağıda artı ve eksi kısmından eksiyi seçiyoruz. Yine bir aşağı gelip işlemcimizin voltajını düşürmeye başlıyoruz. Burada klavyemizin artı ve eksi tuşlarıyla beraber buradaki değerleri değiştirebilirsiniz. Klavyemin artı tuşuna basarak voltaj kısmını 0.05 olacak şekilde değiştiriyorum. Bu bizim ilk testimiz. Bunu yaptıktan sonra exit deyip ayarları kaydedip çıkıyorsunuz. Ardından testlerinizi yapıyorsunuz. Bilgisayarda herhangi bir sıkıntı var mı? Eğer yoksa tekrardan BIOS'a girip AI Tweaker kısmından yine aynı şekilde bunu bu sefer 0.01 değerine getiriyorsunuz. 0.01 değerine getirdikten sonra yine aynı şekilde testlerinizi yapıyorsunuz. Bir sıkıntı var mı yok mu? Eğer bir sıkıntı varsa bu sefer eksiye düşürüp tekrardan deneyebilirsiniz. Eğer yoksa tekrardan yükseltip deneyebilirsiniz. Bu aşamada ben bunu 0.15'e getirmiştim. Bunu yaptıktan sonra masa üstüne dönmeye çalışırken bilgisayar mavi ekran yedi ve açılmadı. Bu sefer tekrardan BIOS ekranına döndüm ve bu değeri 0.125 olarak değiştirdim. Fakat tekrardan aynı sorunları yaşadığım için yine 0.01 değerinde bilgisayarımı başlattım. Belki burada tekrardan değeri biraz yükseltip deneyebilirdim. Fakat riske girmek istemedim. Sonuçta sistemi her haliyle test edemiyoruz kısa zamanda. Yine bir boşluk bırakmak istedim. Size de aynı şeyi tavsiye ederim. Evet, ayarları yaptıktan sonra tekrardan exit kısmına geliyoruz. Save Change and Reset kısmından OK deyip bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Şimdi gelelim performansta ne gibi değişiklikler oldu onu anlatmaya. İlk olarak sizin de bana kalırsa işlemcinizi test etmeniz gereken ilk program olan Cinebench R23 testlerine bakacağız. Bu programı Microsoft Store üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bu testimizde Undervolt'tan önce işlemcimiz 8138 puan almış ve 97 dereceye kadar sıcaklığımız yükselmiş. Undervolt işleminden sonra da 96,5 dereceyi görmüş olsa da puanımız 8763'e kadar yükselmiş. Yani 600'den daha fazla bir puan farkı ve bu gerçekten harika. Peki buna sebep olan neydi? İşlemcimiz her ne kadar yine yüksek sıcaklıklara gelmiş olsa da bu sıcaklıklara gelmesi daha uzun sürdüğü için işlemcimiz kendini kısmadan Yüksek performansta çok daha fazla çalışabilmiş. Oyun testlerine gelecek olursak, Valorant'ta işlemcimiz ortalama 85 dereceyken bu işlemden sonra 77 dereceye kadar gerilemiş. FPS'te ise yer yer artışlar olsa da ortalama olarak aynı kalmış diyebiliriz. Forza Horizon 4'te de işlemci sıcaklığımız 85-86 derece iken yer yer 90 üstüne de çıkmış. Undervolt yaptıktan sonra 80-81 civarına kadar gerilemiş. Evet, bugün sizlere Undervolt'un ne olduğundan, nasıl yapıldığından, performansa ne gibi etkileri olduğundan testleriyle bahsettim. Siz de Undervolt yaptığınız zaman sıcaklıkta ve performansta ne gibi değişiklikler oldu, bunu yorumlar kısmından yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.